Muhtemelen hepimiz bir kere bile olsa zamanda yolculuk etmek istemişizdir. Ya geçmişe gidip önemli anlara tanık olmak ya da geleceğe gidip oradaki teknolojiyi görmek gibi farklı farklı sebeplerden gitmek istemişizdir. Fakat büyük ihtimalle bunun mümkün olabileceğine inanmıyorsunuzdur. Ya eğer böyle bir şey mümkün olsaydı? Tarihteki birçok yerde zaman yolculuğu yapan insanların kanıtları var. Gelin birkaçını inceleyelim. bin dokuz yüz doksan yılında Abydos'taki birinci Seti Tapınağı'nı ziyaret eden antik astronotlar topluluğu, içerideki hierogliflerde günümüz teknolojisinde bilinen tank, helikopter ve denizaltı tarzı yapılarla karşılaştılar. Şahsen ben şans eseri olabileceğine inanmıyorum. Bu araçların icat edildikten binlerce yıl önce çizilmesinin tek bir açıklaması olabilir. O da zaman yolculuğu. Philadelphia Deneyi. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk üç tarihinde Amerikan donanmasının Pennsylvania eyaletine bağlı Philadelphia şehri limanında yaptığı iddia edilen deneydir. İddiaya göre donanmaya ait bir koruma destroyeri olan D E yüz yetmiş üç sınıfı bin iki yüz kırk tonluk U S S Eldridge birkaç dakika içerisinde altı yüz kilometreden fazla bir uzaklığa gidip tekrar geri gelmiştir. Gelin bu hikayeyi bu deneye tanıklık eden kişi olan yani Alan tarafından dinleyelim. Bir an sadece geminin çapasını görebildim. Sonra o da kayboldu. Ortada artık ne sis ne de U S S Eldridge vardı. Bomboş denize bakıyorduk. Bizim gemide bulunan üst rütbeli subaylar ve bilim adamları korku, dehşet ve heyecan içerisinde nefeslerini tutarak bu inanılması güç başarılarını seyrediyorlardı. Gemi ve mürettebatı hem radarda hem de gözlerinin önünde kaybolmuştu. Her şey planlandığı gibi gidiyordu. on beş dakika sonra emir verildi ve jeneratörlerin şalterleri kapatıldı. Önce hiçbir şey olmadı. Arkasından yeşil sis tekrar ortaya çıktı. U S S Eldridge yeniden görünmeye başladı. Ama gemi nereye gitmiş ve nereden geliyordu? Sis azalırken bir şeylerin tuhaf gittiğini hissediyorduk. Hemen gemiye yanaştık. İlk önce mürettebatın çoğunun geminin yanında sarkıp kustuklarını gördük. Diğerleri ise geminin güvertesinde şaşkın şaşkın dolaşıyorlardı. Sanki hiçbirinin bilinci yerinde değildi. Yetkili ekipler gemiye girerek bütün mürettebatı kısa süre içerisinde uzaklaştırdılar ve yerlerine hazır bekletilen yeni bir mürettebat yer aldı. Bir iki gün sonra yeni bir deneye karar verildi. Gemi istenen radar görünmezliğine ulaşmıştı. Donanım değiştirildi ve yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk üçte deney yine aynı gemide tekrarlandı. Jeneratörler çalışmaya başladıktan hemen sonra destroyer hemen hemen görünmezlik çizgisine ulaşmıştı. Sadece burnu ve arkası gözüküyordu. Arada ise bazı çizgiler belli belirsiz seçiliyordu. Sonra sadece su üzerinde tekne boyunda bir çizgi kaldı. Bir iki dakika sonra mavi bir ışık parladı ve o çizgi de kayboldu.
Şimdi gemi tamamen kaybolmuştu. Birkaç dakika sonra millerce uzakta, Norfolk'ta ortaya çıktı. Göründükten biraz sonra bilinmeyen bir nedenle yine kayboldu ve Philadelphia'da tekrar ortaya çıktı. Bu kez durum çok ciddiydi. Tüm mürettebatın başı beladaydı. Bazıları yok oldu ve bir daha geri dönmedi. Bu olayın en korkunç bölümü ise beş denizcinin geminin eriyen ve sonra yine katılaşan metal levhanın içerisinde kalmalarıydı. Bu çok feci bir durumdu. Denizcilerin birisi kurtuldu fakat bir daha eski haline dönemedi. Aklını tamamen yitirmişti ama yapacak hiçbir şey yoktu. Bazılarının psişik yetenekleri gelişmişti. Sokakta yürürken kaybolan ve yine ortaya çıkan insanlar vardı. Manyetik alanın içinde kalan mürettebatın kaybolanlar ancak birisinin yüzüne veya eline dokunulmasıyla görünür hale geliyordu. Yani dokunmanın giysinin olmadığı bir yere yapılması gerekiyordu. Donma adı verilen bu olay saatlerce, günlerce sürebiliyordu. Hatta bir tayfa tam altı ay donduktan sonra tekrar kurtarılabildi. Elektronik kamuflaj başladıktan sonra geminin ve mürettebatın bütünüyle kaybolup çok uzak bir yerde ortaya çıkıp ve sonra yeniden geri dönmesinin neden olan şey neydi? bin dokuz yüz kırk birde British Columbia Gold Bridge'deki South Fork Köprüsü'nün yeniden açılışında giyiniş tarzı farklı olan birisi vardı. Kıyafetlerinin ve güneş gözlüklerinin kırklı yıllara değil de günümüze ait olduğu bariz açık. Andrew Carlssin, iki bin iki yılında sekiz yüz dolarla girdiği New York borsasından birkaç hafta içerisinde üç yüz elli milyon dolar kazanmıştır. F B I tarafından içeriden bilgi aldığı söylendiği için tutuklanmıştır. Sonra da Carlssin iki bin iki yüz elli altı yılından gelen bir zaman gezgini olduğunu ve borsadaki işlemleri önceden bildiğini söylemiştir ve bir milyon kefareti ödeyip çıkmıştır. Size zaman yolculuğu ile ilgili dört tane hikaye anlattım. Bunlardan bir tanesinin yalan olduğu kanıtlandı. Sizce yalan olan hangisiydi? Philadelphia deneyi. Deneyin varlığı konusunda hiçbir delil bulunmamaktadır. Al Black hariç deneye katıldığı iddia edilen tüm askerler bunu yalanlamış, hikayenin bir aldatmaca olduğunu söylemişlerdir. Hikayedeki tek tutarsızlıklar da bunlar değil. U S S Eldridge gemisi yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz kırk üçe kadar hizmete girmedi. Eylül ayına kadar da New York limanından ayrılmadı. Ve Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda yayımlandığı bildiride geminin asla Philadelphia limanına uğramadığı belirtilmişlerdir. Ben bulduğum birkaç örneği size gösterdim. Eğer sizin bu konu ve video ile ilgili bir fikriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.